Herkese selamlar. Bugün on yedi Ocak Pazartesi. Öncelikle bir küresel piyasalara bakacağız. Arkasından bugün bir kripto takvimini inceleyeceğiz. Bu hafta neler olacak kripto paralarda, beklenen eventler neler, etkinlikler neler, bunları inceleyeceğiz. Ekonomik takvimimize bakacağız. Hızlıca bir haberleri geçeceğiz ve sonrasında dün de aslında size Twitter'dan sorduğum merak ettiğiniz birkaç coin ve Bitcoin, Ethereum gibi klasik aslında coinlerin de teknik analizini yaparak devam ediyor olacağız. Büyük dünya endekslerini incelediğimizde Cuma günü aslında Türkiye tarafında piyasayı yataya yakın kapatmış görünüyoruz. Aynı zamanda Amerika tarafında da Dow Jones binde beş, binde altıya yakın negatif bir seyirde e, kapanmış görünüyor. Nasdaq'ta yine aslında binde altıya yakın bir oranda yükselişle Cuma günü kapanmış. Baktığımızda şu anda açık olan Asya piyasasında seyrin yataya yakın pozitif, hatta bazı yerlerde tamamıyla pozitif seyrettiğini görüyoruz. Diğer taraftan ekonomik takvimimize geçtiğimizde bu hafta aslında açıklanacak veriler arasında oldukça önemli veriler var. Öncelikle açıklananlardan başlayayım. Çin'in gayri safi yurt içi hasılası açıklandı. Dördüncü çeyrek ve beklentilerin üzerinde Çin'de büyüme gerçekleşti. Gördüğünüz üzere beklenti yüzde üç nokta altı ve aynı zamanda açıklanan veri de yüzde dört, yaklaşık binde dört puan yukarında, yukarısında bir veri geldi. Baktığımızda işsizlik oranı ise yüzde beş nokta bir olarak açıklandı. Diğer taraftan bu hafta açıklanacak diğer önemli ekonomik verilere baktığımızda Birleşik Krallık tarafından gelecek işsizlik bağlantılı verileri görüyoruz. Almanya tarafında yarın Z E W ekonomik hissiyatı açıklanacak. Çarşamba günü yine Birleşik Krallık'tan tüketici fiyat endeksi yani TÜFE gelecek ve A B D tarafında Aralık ayı inşaat izinlerini görüyor olacağız. Diğer yandan Perşembe günü Çin'de faiz oranları ile ilgili bir açıklama olacak. Aynı zamanda Perşembe günü bizim için de oldukça önemli Türkiye tarafında Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanıyor olacak. Merkez Bankası faiz kararı için kendi ülkemizde beklenenler, yani daha doğrusu aslında genel konsensus aynı kalması yönünde yüzde on dört gibi bir beklenti var. Zaten şu anda da bir hafta vadeli repo faiz oranımız yüzde on dört seviyelerinde. Aynı zamanda Perşembe günü A B D tarafında her hafta yayınlanan işsizlik haklarından yararlanma başvurularını görüyor olacağız. Mevcut ev satışları ve A B D ham petrol stokları da Perşembe gelecek veriler arasında. Diğer yandan Cuma günü aslında görebileceğimiz en önemli ekonomik veri Birleşik Krallık tarafından gelecek perakende satışlar verisi olacak. CoinMarketCap sitesinden Baktığımızda bu da kripto takvimimiz diyebiliriz aslında. Bugün Alex'in mainnet'i ve Glitch'in mainnet'i var. Bunlar ana ağ tanıtımları veya yükseltmeleri olarak adlandırabilirsiniz. Bunlar ana ağ aslında launchları genel olarak baktığımızda eklendiği dönemde en azından fiyata pozitif etkisinin olduğunu gördüğümüz şeylerdir. Çünkü geliştirmeler, kripto varlıkları ya da bu tarz işte projelerin geliştirmeleri projeleri genelde olumlu etkiler. Diğer yandan birazdan teknik analizini de yapacak olduğumuz Matic'in yani Polygon'un Londra Hard Fork'u var on sekiz Ocak tarihinde ve on dokuz Ocak tarihinde de Kava'nın mainnet yani ana ağı yükseltmesi ve entegrasyonunu görüyoruz. Diğer taraftan burada gördüğünüz üç tane de testnet ve bir de N F T ile ilgili eventlerimiz bulunuyor bu hafta içerisinde. Korku ve açgözlülük endeksine geldiğimizde şu anda hala da aşırı korku bölgesinde olduğumuzu ve seviyenin yirmi ikide olduğunu görüyoruz. Bu arada e, soranlar olmuş, daha önce videonun altına yorum olarak bırakanlar olmuş, hangi siteleri kullanıyorsunuz diye. Aslında burada da görebilirsiniz. Alternative nokta me sitesinden e, Fear and Greed Index yani korku ve açgözlülük endeksini inceliyoruz şu anda. Baktığımızda şu an yirmi iki seviyesinde aşırı korku durumunda, dün ise yirmi bir seviyelerinde yine aşırı korku durumundaydı. Haftalık olarak zincir verilerine baktığımızda ise Bitcoin tarafında yüz kırk dokuz nokta üç milyon dolarlık bir borsalardan çıkış olduğunu görüyoruz. Pozitif yorumlanabilir. Ethereum tarafında üç yüz kırk bir milyon dolarlık bir çıkış olduğunu görüyoruz borsalardan. Bunu da pozitif yorumlarız. Burada nötr olan, daha doğrusu bu tabloya nötr bakmamızı sağlayan en önemli şeylerden bir tanesi Tether tarafında da yüz altmış beş hatta yüz altmış altı milyon dolara yakın bir çıkış olduğunu görmemiz. Biz Tether'in normalde borsalara girmesini isteriz. Daha önceki videoda da bahsetmiştim aslında. Borsalara Tether girişi insanların yeni varlık alımı yapabileceği yönünde bize sinyal verir. Kimi zaman bu şaşırtıcı olabiliyor. Bu arada özellikle piyasanın çok ani düştüğü dönemlerde veya sürekli bir düşüş olduğu, e, ayı piyasası diye tabir edebileceğimiz dönemlerde yoğun Tether girişi kimi zaman da kaldıraçlı işlemlerde e, tersine yani short pozisyon açmak için kullanılabilir. Aslında o yüzden burada Tether çıkışını veya girişini yorumlarken piyasanın o anki koşulunu da düşünmek oldukça önemli olacaktır. Kripto para haberlerine geçtiğimizde ise dün oldukça önemli bir haber Walmart'tan geldi. Walmart kendi kripto parasını ve N F T koleksiyonunu kurarak Metaverse dünyasına adım atmaya hazırlanıyor. Walmart A B D tarafında oldukça büyük ve dünyanın neredeyse her yerinde operasyon gösteren bir perakendecilik şirketi ve baktığınızda oldukça büyük kurumsal bir firma olarak da görülebilir ve kendileri kripto para yaratarak, kendi kripto paralarını yaratarak ve kendi N F T koleksiyonlarını yaratarak Metaverse dünyasına girmeye hazırlanıyorlar.
Bir diğer haberimiz ise Brezilya'dan geliyor. Brezilya'nın en büyük şehirlerinden birisi olan Rio de Janeiro, hazinesinin yaklaşık yüzde birlik kısmını kripto varlıklara yatırıyor. Aslında bu tarz haberler ve ülke bazında haberler bazen bizim ülkemizle veya çok büyük ülkelerle, A B D gibi, Çin gibi ülkelerle ilintili olmadıkça insanlara gereksiz de görünebiliyor. Ama baktığımızda bir şehrin hazinesinin bu tarz bir varlığa yatırım yapıyor olması biraz da kripto para adaptasyonunun dünya genelinde ne kadar arttığı hakkında da aslında bize fikir veriyor. Bu yüzden bu haberi de buraya koyduk ve şu an sizinle paylaşmış bulunuyoruz. Bir diğer haberimiz ise LinkedIn'den geliyor. LinkedIn'in yaptığı bir araştırmaya göre kripto parayla ilgili işlerin sayısı, bununla ilgili yayınlanan iş ilanlarının sayısı iki bin yirmi bir yılında yüzde dört yüz arttı. Bu ne demek? Aslında kripto varlıklarla ilgili eleman arayan, buna ilgi duyan kurum sayısı da oldukça yükseldi demek. Baktığımızda zaten daha önceki aylarda birçok A B D tarafında finansal kuruluşun da artık kripto varlıklar veya işte sonrasında ardından gelen Metaverse dalgasıyla Adidas'ın Metaverse ilanları ve kripto varlık bilen insanları, insanları arama durumu aslında kurumsal firmalar arasında da oldukça sıklaştı. Bu da LinkedIn tarafından aslında veriyle desteklenmiş oluyor. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde Bitcoin şu anda kırk iki bin beş yüz kırk altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Geçen hafta Cuma günü yayınladığımız videoda da aslında elli iki haftalık eksponansiyel ortalamaya denk gelen kırk dört bin iki yüz doksan altı kırk dört bin üç yüz dolar seviyelerinin oldukça önemli olduğundan bahsetmiştik. Geçtiğimiz haftayı da bu seviyenin altında kapattık ve yeni haftamıza da bu seviyenin altında başladık. Bu seviye oldukça önemli çünkü yıllık bir hareketli ortalamayı aslında bize verir ve bu seviyenin yukarısını çıkabildiğimiz zaman, yani bu seviyeyi yukarı yönlü kırabildiğimizde fiyat hareketinin yukarı yönlü ben hızlanacağını düşünüyorum. Baktığımızda zaten şu anda Mart iki bin yirmiden gelen yükselen trendimizin de altındayız ve yıllık bir eksponansiyel ortalamanın da altında seyrediyoruz. Ee, baktığımızda bu haftalık periyotta en yakın destek seviyemiz kırk bin dolar seviyeleri oluyor yine ve yukarıda da en yakın direnç seviyemiz haftalık periyotta kırk dört bin üç yüz dolar seviyeleri olarak görülebilir. Günlük olarak baktığımızda ise günlük periyotta burada zaten geniş bir yatay kanalımız var. Altı yirmi sekiz bin üstü altmış dört bin dolar seviyesinde olmak üzere. Buradan elli ikilik haftalık ortalamamızı açalım şimdi. Burada gördüğünüz üzere geniş bir yatay kanal içerisinde hala kanal orta bandı seviyelerinde hareket ediyoruz. Yaklaştığımızda minör bir alçalan kanalımız var burada. Alçalan kanalın ortasının, ya orta bandının üzerinde seyrediyoruz şu anda. Baktığımızda geniş bazda olan aslında majör yatay kanalımız diyebileceğimiz kanalın da Orta bandının hemen altında kırk iki bin beş yüz otuz üç dolar şu anda Bitcoin fiyatının seviyesi. En yakın direncimiz burada günlük bazda kırk iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolar olarak görülebilir. Bu seviyeyi yukarı yönlü kırdığımızda alçalan kanalın üst bandına doğru, yani kırk dört bin dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. Bu alçalan kanalın üst bandını kırmamız demek aynı zamanda elli iki haftalık eksponansiyel ortalamayı da yukarı yönlü kırmamız demek. Bu durumda bu seviyeler, yani kırk dört bin üç yüz kırk dört bin dört yüz dolar seviyelerinin üzerinde bir günlük kapanış ile fiyat hareketinin yukarı yönlü hızlanmasını bekleyebiliriz. Ancak geri çekilmelerde en yakın destek seviyemiz kırk iki bin altı yüz otuz altı dolar seviyeleri olarak haftalık ortalama aslında görünüyor burada. Şu an onun biraz altındayız. Altında seyrediyoruz ama günlük periyotta yine bu seviyeyi destek olarak görebiliriz. Uzun bir zamandır, yani en azından altı yedi gündür haftalık ortalamalar güzel bir biçimde destek olarak çalışmış. Ancak bu seviyenin altında fiyat hareketinin devam ettiğini görürsek bu sefer en yakın destek seviyemiz ilk başta kırk bir bin altı yüz kırk üç dolar, ardından kanal orta bandına denk gelen kırk bin üç yüz elli dolar seviyeleri olacaktır. Ethereum'un teknik analizine geçmeden önce Ethereum iki sıfır ile ilgili hemen zincir verilerini inceleyeceğiz kısaca. Ethereum iki sıfırda kilitlenen Ethereum miktarı dokuz milyonu aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu baktığımızda Ethereum'a ve Ethereum iki sıfıra olan aslında talebi ve güveni gösteriyor. Bu bağlamda bizim Ethereum'dan da özellikle iki sıfır öncesinde de beklenebilir ama sonrasında yukarı yönlü fiyat hareketi görmemiz aslında mümkün olabilir diye düşünüyoruz biz. Buradan baktığımızda gördüğünüz üzere zaman içerisinde artan bir kilitlenen miktar var ve şu anda da bu miktar dokuz milyon yirmi bir bin dört yüz on seviyelerinde, yani dokuz milyon yirmi bir bin dört yüz on adet Ethereum şu anda Ethereum iki sıfır için kilitlenmiş durumda. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde Ethereum şu anda üç bin iki yüz elli beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Cuma günü belirttiğimiz üç bin üç yüz yirmi beş dolar seviyesi, direnç seviyesi dediğimiz seviyenin biraz üstüne çıkmış olsa da buraların üzerine tutunamadı hafta sonu boyunca ve şu anda altında seyrediyor. Aynı zamanda haftalık ortalamasının da altında seyreden bir Ethereum var an itibariyle. Buradaki en yakın destek seviyemiz üç bin yüz yetmiş dört dolar seviyeleri. Eğer buradaki desteğimizi kaybedersek bu sefer fiyatın üç bin seksen dört dolar, hatta üç bin dolar, üç bin, üç bin seksen dört dolar seviyelerine kadar geri çekildiğini görmemiz mümkün. üç bin üç yüz yirmi beş dolar seviyelerindeki direncimiz, hatta biraz daha böyle yukarı kaydırabiliriz bunu. üç bin üç yüz kırk iki üç bin üç yüz yirmi dört dolar bandındaki direncimizi yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek bu sefer bir süredir devam ettirdiğimiz alçalan trendimize doğru bir hareket başlayabilir. Bu da aşağı yukarı üç bin beş yüz dolar seviyelerine doğru bir hareket demektir. Ancak şu anda gün içerisinde bir düşüş olduğunu görüyoruz ve bu düşüşle birlikte dediğimiz gibi takip edilmesi gereken en yakın destek seviyesi üç bin yüz yetmiş dört dolar, ardından da üç bin seksen üç bin seksen dokuz dolar seviyeleri takip edilebilir. KuCoin token'ı K C S'yi incelediğimizde bu haftalık periyotta olan bir grafiktir. Haftalık bazda yükselen bir trendi mevcut. Bu trendi hala devam ettirdiğini görüyoruz. Burada görmenizi istediğim aslında uzun vadede KuCoin token'ın yükselen bir trende sahip olduğu. Baktığımızda özellikle iki bin yirminin sonundan bu yana yükselen bir trende sahip. En net olarak görüntülediğimiz buradaki trend çizgimiz ise bu da iki bin yirmi bir Haziran ayından bu yanaya denk geliyor. Günlük periyotta incelediğimizde ise kimi zaman burada aslında belirttiğimiz yeşil şekilde haftalıktan gelen majör trendin altında kapanışlar yapmış. Ancak bir şekilde bu majör trendimize geri dönmeyi başarmış diyebiliriz. Baktığımızda yatay kanal bir minör trendi var. Yani yatay bir minör trende sahip. E, hafta sonundan önce de aslında cuma günü bahsetmiştik. Belirli seviyelerin üstünde kanal üst bandına doğru hareket beklenebilir. Kanal alt bandından alınan bir destekle şu anda kanal üst bandına doğru, hatta kanal orta bandına doğru öncelikle bir hareket izliyoruz. K C S tarafında kanal orta bandımız yirmi iki nokta otuz yedi dolar seviyeleri, şu anda yirmi nokta doksan beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Eğer ki yirmi iki otuz yedi yirmi iki otuz beş dolar seviyelerinin üzerinde bir günlük kapanış gelirse o zaman fiyat hareketinin kanal üst bandına doğru olmasını bekleriz. Ancak buradan olası geri çekilmede majör trendimiz ana destek seviyemiz olacaktır. Bu da on dokuz doksan on dokuz seksen dört dolar seviyeleri olacaktır. Bu majör trendin altında bir kırılımda destek noktamız on sekiz yirmi dokuz olan yatay kanalın alt bandına denk gelir. Ben Twitter'dan bir tweet atmıştım aslında. İncelememizi istediğiniz coinler varsa yorum olarak bırakmanızı rica etmiştim. Ee, ve gelen yorumlardan birkaç tanesini seçtim. Kalanını da artık yarın yapacağım. Çünkü otuz tane falan aşağı yukarı yorum ve hepsi neredeyse farklı farklı coinlerdi.
E, o yüzden birkaç tanesini seçtim. E, kalanını da yarın değerlendiriyor oluruz. Şu anda T L M'yi inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere e, Ekim ayından bu yana yatay bir kanala sahip. Burada baktığımızda minör bir alçalan trendini yukarı yönlü kırmış ve şu anda bu alçalan trendin dışında, yani burayı yukarı yönlü kırarak bir hareketini sürdürüyor yatay kanalında içerisinde. Burada beklediğimiz aslında yatay kanalın orta bandına doğru bir hareket olabilir. Ancak gördüğünüz üzere şu an son iki gündür bir geri çekilme izliyoruz. Burada en yakın destek seviyemiz bu alçalan trendimize denk gelen sıfır nokta yüz altmış beş dolar seviyeleri olabilir. Eğer buranın altına da geçersek zaten bu sefer sıfır nokta yüz elli yedi dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme izleyebiliriz. Yukarı yönlü harekette en yakın direncimiz sıfır nokta iki yüz on beş iki yüz on altı dolar seviyeleri olacaktır. Buranın da kırılmasıyla birlikte kanal orta bandına denk gelen sıfır nokta iki yüz yetmiş üç dolar seviyelerine doğru bir hareket bekleyebiliriz. R S I'ya baktığımızda şu anda düşüş eğiliminde. Burada da R S I'da otuz yedi seviyelerinden, otuz yedi nokta otuz dört seviyelerinden bir destek bulması durumunda fiyatın tekrardan yukarı yönlü yavaş yavaş hareket ettiğini görmemiz mümkün olabilir. İncelenmesini istediğiniz ve aslında gelen bir yoruma en çok beğeni de gö-, geldiğini gördüğüm ve daha çok merak edildiğini düşündüğüm coinlerden birisi de M A N, Matrix A I Network. Bu proje aslında, e, yapay zeka ve blok zincir teknolojisini bir araya getiren açık kaynaklı bir proje. Baktığımızda projenin geçmişine ve daha doğrusu aslında değerlerini, proje tüm zamanların en yüksek seviyesine iki bin on sekiz yılında erişmiş bir nokta yetmiş dokuz dolar ile ve tüm zamanların en düşük seviyesi de sıfır nokta sıfır sıfır kırk beş dolar ile iki bin yirminin Aralık ayında yirmi sekiz Aralık'ta gerçekleşmiş. Şu anda baktığımızda sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Burada maksimum arzını bir milyar olarak görüyoruz. Toplam arzı altı yüz kırk yedi milyon dört yüz elli bin elli altı seviyelerinde ve dolaşan, yani dolaşımda bulunan arz ise iki yüz on dört milyon civarında. Teknik analizine geçtiğimizde şu anda e, alçalan bir trendi aslında dün itibariyle yukarı yönlü kırdığını ve şu anda da bu alçalan trendi, e, tekrardan bir retest yaptığını görüyoruz. Haftalık ortalamasının hemen üzerinde sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Bu alçalan trendin üzerinde kalmayı başarırsa yukarı yönlü bir hareket izlememiz mümkün olabilir. Baktığımızda bu noktada en yakın direnç seviyemiz sıfır nokta sıfır nokta sıfır otuz bir sıfır nokta sıfır otuz üç dolar bandı olacaktır. Buradaki direnci de yukarı yönlü kırarsa bu sefer fiyat hareketinin daha üst seviyelere doğru gitmesini bekleyebiliriz. Ancak olur da alçalan trendine tekrardan geri dönerse bu sefer en yakın destek seviyemiz sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar seviyeleri olacaktır. M A C D'ye baktığımızda alım yönünde sinyalini geçtiğimiz günlerde vermiş ve bu yöndeki sinyalini aslında sürdürmeye devam ediyor. Bir diğer analiz edeceğimiz e, coin'imiz ise Victoria V R. E, bu proje aslında baktığımızda Metaverse e, ile alakalı bir proje olarak görülüyor. E, ve sanal gerçeklikle ilgili, bu sanal gerçeklik dünyasında çeşitli oyunlar, görevler, maceralar ve en nihayetinde aslında Victoria V R'ın yapmak istediği bir sanal gerçeklikte gerçekten yaşayan insanlar ve bir dünya oluşturmak. Web sitesini incelediğimizde gerçekten grafiklerin oldukça gerçekçi olduğunu görüyoruz. Diğer yandan bizi ilgilendiren kısmına geçtiğimizde ise token verilerine bakacağız. Şu anda maksimum ve toplam arzı on altı milyar sekiz yüz milyon V R ve şu anda dolaşımda olan arzı ise yedi yüz on milyon seviyelerinde seyrediyor. Victoria V R aynı zamanda e, KuCoin'in de Spotlight etkinliğini yaptığı projelerden bir tanesiydi. E, bu açıdan da aslında bizim için kıymetli biraz daha. Victoria V R'ın teknik analizine geçtiğimizde Victoria V R'ın günlük olarak aslında e, çok detaylı inceleme fırsatımız olmuyor. Çünkü oldukça kısa zamandır e, piyasada olan proje. Baktığımızda burada ana birazcık destek ve direnç diyebileceğimiz seviyeler var. Şu anda bir destek seviyesinin üzerinde hemen aslında seyrediyor. dört saatlik periyotta incelemeyi aslında ben daha uygun buluyorum şu an için. Çünkü oldukça kısa bir geçmişe sahip olduğundan dört saatlik periyottaki incelemeler daha sağlıklı olabilir şu anda baktığımızda. Dediğim gibi sıfır nokta elli iki hatta beş yüz yirmi dört dolar seviyelerinde bir destek seviyesinin hemen üzerinde fiyatlanıyor. Bu desteği kaybetmesi durumunda fiyat hareketinin aslında sıfır nokta beş yüz altı dolar seviyelerine kadar geri çekildiğini görmemiz mümkün olabilir. Baktığımızda zaten minör bir yükselen trendini aşağı yönlü kırmış. Şu an burada kendisi bir alçalan trend oluşturuyor. Buradaki en büyük oranda geri çekilmeyi aslında biz burada gördüğünüz majör yükselen trende kadar bekleriz. Bu da sıfır nokta kırk sekiz dolar seviyelerine aşağı yukarı denk gelir. Ee, dediğim gibi bu destekten e, güç alamaz ve buradan yukarı yönlü bir harekete e, geçemezse bu sefer sırasıyla en yakın destek seviyelerimiz sıfır nokta kırk sekiz sıfır nokta kırk dokuz dolar bandı olacaktır ve ardından da e, zaten buradan destek bulmasını bekleriz. Eğer buradan da destek bulamazsa bu sefer fiyat hareketinin tam anlamıyla aşağı yönlü olduğunu göreceğizdir. Ancak buralardan da destek bulursa en yakın direnç seviyemiz baktığımızda sıfır nokta elli beş dolar seviyeleri olarak görülebilir. Son olarak ise Matic'i inceleyeceğiz.
M A T için gördüğünüz üzere aslında bakıyoruz hemen Temmuz'un neredeyse ortasından bu yana devam eden bir yükselen, e, kanal içerisinde bir hareketi mevcut. Şu anda baktığımızda ise yedi günlük hareketli ortalamasının üzerinde seyrediyor. Hatta otuz günlük hareketli ortalamasında, e, bulunan direncin yani, e, iki nokta otuz yedi dolar, iki nokta üç yüz yetmiş altı dolar seviyelerinin hemen hizasında fiyatlandığını şu an itibariyle görüyoruz. Burayı yukarı yönlü kırabilir ve bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlayabilirse sırasıyla iki nokta kırk iki dolar seviyeleri, e, direnç seviyesi olacaktır ve ardından da aslında fiyatın iki nokta elli dört dolar seviyelerine doğru hareket etmesini bekleyebiliriz. Olası geri çekilmelerde haftalık demamıza denk gelen iki nokta otuz beş dolar ve ardından iki nokta yirmi dokuz dolar seviyeleri destek seviyesi olarak görülebilir. Zaten iki nokta yirmi dokuz doların altına da sarkar ise bu sefer kanal alt bandımıza doğru denk gelen iki nokta on dokuz dolar seviyeleri oldukça güçlü bir destek olarak çalışabilir. Dediğim gibi yukarı yönlü harekette takip edilmesi gereken seviyeler aslında iki nokta üç yüz yetmiş altı dolar seviyesi ve ardından iki nokta kırk iki dolar seviyesi, iki nokta kırk iki doların üzerinde dört saatlik veya bir günlük kapanış görmemiz durumunda günlük benim tercihimdir. iki nokta elli dört dolar seviyelerine doğru bir hareket izlememiz mümkün olabilir. Son olarak KuCoin'in Spotlight etkinliğinden bahsedeceğim. on dokuzuncu Spotlight'ımız aslında, e, dün itibariyle başladı ve on sekiz Ocak'a kadar devam ediyor oluyor. Gari Network'ün bir, e, Spotlight etkinliği olacak. Yani Gari Token da burada dağıtılıyor olacak. E, katılma şartları ile ilgili ufak bir bilgilendirme yapmadan önce, e, aslında size, e, spot'taki allocation yani dağıtılacak miktar ne kadar olduğunu buradan iki nokta beş milyon şeklinde düşünebilirsiniz. Bir Gari'nin değeri, e, sıfır nokta iki, e, Tether'e sabitlenerek dağıtılacak. Burada aslında bakabileceğiniz Gari Network'ün kendi web sitesinden detaylarını projenin inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Total Token Supply yani bir milyar değerinde toplamda Gari Token var, e, piyasada, en azından bu şekilde belirtiliyor veriler. Nasıl katılabileceğiniz konusunda ise şöyle bir durum var. Minimum elinizde yüz K C S yani KuCoin'in kendi token'ından, e, tutuyor olmanız gerekiyor katılmak için. Aynı zamanda gelişmiş doğrulama yapmanız gerekiyor. Tüm bu şartlara uygun olduğunuzu düşünüyorsanız eğer ki bu sefer, e, Spotlight kısmına, daha doğrusu KuCoin'in web sitesinde Earn kısmından Spotlight kısmına giriş yaptığınızda, e, zaten Gari Network'ün Spotlight etkinliğini göreceksiniz ve buradan Participate yani katıl butonuna tıklamanız gerekiyor.
E, minimum yani on sekizinde ayın minimum on beş K C S'nin KuCoin token'ın e, trading yani ticaret hesabınızda olduğundan da emin olmanız gerekiyor. Tüm detaylar aslında burada gösteriliyor ve bahsettiğim gibi Gari Network'ün kendi bilgileri de burada veriliyor. Official web sitesine gidebilirsiniz. Community'yi inceleyebilirsiniz. Twitter ve Medium sayfalarını Gari Network'ün inceleyebilirsiniz. Şu şekilde kısaca size de gösterebilirim. Gördüğünüz üzere KuCoin'in web sitesi üzerinde Earn kısmı var. Earn kısmından Spotlight'a tıklıyorsunuz. Spotlight'a tıkladığınız zaman zaten daha öncesinde de gerçekleşen bazı Spotlight'ları da inceleme fırsatınız olabilir. Burada gördüğünüz üzere Gari'nin şu anda e, afişi, banner'ı bulunuyor. Daha önce yapılan aslında Spotlight'ları da buradan inceleyebilirsiniz. Bahsettiğimiz Victoria V R Spotlight'ı da aslında burada görünüyor. Buna tıkladığınız zaman eğer ki bütün koşullara uyduğunuzu düşünüyorsanız buraya tıkladığınız zaman zaten ka-, giriş yapmış olacaksınız. Participate butonuna tıklayarak Spotlight etkinliğine katılabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Etkinlikle ilgili ilk videoda belirttiğimiz etkinlikle ilgili çekiliş sonuçlarını yakın zamanda paylaşıyor olacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.